Arkadaşlar merhaba. Bu araçlarda birçok kişinin bilmediği bir şeyi sizlere göstereceğim. Öncelikle şu hava filtresi kazanını sökmem gerekiyor. Kazanı bir sökelim. Şurada şöyle bir civatası var. Bu tamamdır. Şimdi şuradan arkadan parmağımla ittiriyorum. Bir ayakta burada var. Bu da çıktı. Bunu şöyle bir kenara koyalım önce. Evet. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar yirmi yıllık oldu. Ve şu hortum, şey hortum diyorum, sünger deforme oluyor. Kumlanıyor. Ben bunu daha önce şöyle bir şey yaptım. Bakın hatta ıslanmış. Islanması normal. Çünkü orada çamurluk var. Oradan su gelebiliyor. Komple Dyson'la bunu ben kapladım arkadaşlar. Bakın. Kapladığım için daha deformasyon olmuyor. Bir de şöyle bir sıkıntı vardı bu araçta. üç bin devire geldiği zaman çekiş düşüyordu. O da şundan dolayı, şu ezilmiş, şuradaki hava kanalı daralmış ve turbo emiş yapamıyordu. O yüzden dolayı öyle bir sıkıntı yaşadım. Dediğim gibi bunu güzel bir şekilde temizliyorsunuz, yıkıyorsunuz, kuruluyorsunuz ve Dyson'la birlikte komple boyar gibi kaplıyorsunuz ki zaten bakın ben de öyle yaptım. Çekiş düşüklüğünün en büyük sebepleri, yani en büyük demeyelim de binde bir. Baktınız ki e, A'dan Z'ye turboya baktım, N yetmiş beş valfine baktım, akış metreye baktım, ona baktım, buna baktım ama yok. Bundan da düşük bir ihtimal olabiliyor. Hava filtre kazanını sökerken olabiliyor. Bakın sökerken kırılmıştı. Plastik kaynağı yaptık mecbur. Gösterdiğim şekilde şöyle arkadan bastırarak çıkarmanız lazım. E tabi kırıldığı için elimizle biz arada sırada çıkarmak için bastırdığımız için haliyle bunu ezmişti. Şimdi o hatayı düzelttik arkadaşlar. Sökmüşken buralarda temizleyebilirsiniz. Ben de bir temizlik yapacağım tekrar. Ondan sonra yerine takacağız. Hatta bakalım durum nedir?
Kamera gösteriyor mu? Bir de temiz halini çekerim. Sizlerle paylaşırım. Öyle görürsünüz. Görüşmek üzere.